Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, altı Şubat depremleri sonrası Kahramanmaraş'ta yürütülen yeniden inşa ve altyapı çalışmalarını yerinde inceledi.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kente gelişi öncesi Azerbaycan Mahallesi'ndeki son hazırlıkları yerinde inceleyerek yetkililerden detaylı bilgiler aldı.
Bakan Kurum, yaptığı açıklamada depremzedelere yönelik büyük çaplı konut teslimleri ve yeni projeler hakkında bilgiler verdi.
Değerli basın mensupları, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kahramanmaraş'ımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün yine çok kısa bir sürenin ardından yeniden Kahramanmaraş'ımızdayız. Maraş'ımızın en güzide bölgesi olmaya aday. İnşallah Maraş'ın kalbinin atacağı sokaklardayız. Azerbaycan Mahallesi'ndeyiz. Hatırlayacaksınız, son ziyaretimizde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Kahramanmaraş'ta iki yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarının teslimini Azerbaycan Mahallesi'nde yapacağımızın sözünü Maraşlı hemşerilerimize vermiştik. Çok şükür konut hedefimize süratle ulaştık ve yarın hem Cumhurbaşkanımızı hem de Azerbaycan lideri Sayın Aliyev'i şehrimizde ağırlayacağız ve iki yüz elli bininci konutumuzun anahtarlarını büyük bir coşku içerisinde, büyük bir heyecanla milletimize teslim edeceğiz. Yine konutlarımızın kurallarını da bu program vesilesiyle AFAD'ımıza canlı bağlantı yapmak suretiyle çekeceğiz ve kardeşlerimizin yeni yuva heyecanına da hep birlikte ortak olacağız. Ben şimdiden yeni yuvalarımızın, iş yerlerimizin, A F Z'de kardeşlerimize, annelerimize, yavrularımıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla, güvenle bu konutlarda yaşamalarını yine temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde hep birlikte asrın felaketini yaşadık. Bu felaket bir ülkenin, bir milletin başına gelebilecek en büyük felaketlerden, en büyük yıkılar, yıkımlardan, acılardan biriydi. Şehirlerimiz yerle bir oldu. Ocaklarımıza ateş düştü, evlerimiz yıkıldı. İşte bu Azerbaycan mahallesinde hemen yanı başımızdaki Ebrar sitesinde yüzlerce, binlerce kardeşimizi yitirdik. Ve O gün altı Şubat sabahı seksen altı milyonun yüreği paramparça oldu. Ama hep beraber ilk andan itibaren asla ve asla umutsuzluğa kapılmadık. Milletçe umuda, geleceğe sımsıkı sarıldık. İlk günden itibaren emin olun ne bir saniye dinlendik ne de bir adım geri attık. Her aşamada, her süreçte vatandaşımızın yanında olmaya gayret gösterdik. Hem asrın inşa seferberliğini hem de topyekün bir milletin yeniden dirilişini başlattık. <clears throat> Tabii bu güzel millete, annelerimize, yavrularımıza bir söz verdik. İlk gün dedik ki yuvasına girmeyen tek bir afetzede kardeşimizi bırakmayacağımızın sözünü verdik. Hep birlikte yeniden ayağa kalkacağız ve hep birlikte güçlü yarınlara koşacağız dedik. Kahramanmaraş'ımızdan ve etkilenen diğer on ilimizden bir an olsun ayrılmadık ve annelerimiz, yavrularımız, çocuklarımız bir saat, bir dakika daha erken evlerine kavuşabilsin diye hep birlikte ekipçe gece gündüz çalışıyoruz. Teslim ettiğimiz konutların sayısını her geçen gün arttırıyoruz. Hamdolsun geçtiğimiz Eylül ayından bu yana, geçtiğimiz Eylül ayından bu yana teslim ettiğimiz konutların üzerine tam yüz elli bin yeni yuva daha ekledik. Ve bugün iki yüz elli bin konut rakamına ulaştık. Şu anda değerli arkadaşlar, deprem bölgesinde saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut hızlı bir şekilde inşa edilerek tarifi imkansız bir hızla da aynı kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Allah'ın izniyle çok daha azimle çalışacağız ve yıl sonuna kadar söz verdiğimiz on bir ilimizde, ilçelerimizde, köylerimizde dört yüz elli üç bin hak sahibi vatandaşlarımıza konutlarını teslim etmiş olacağız. Ve ilk gün verdiğimiz o söz çerçevesinde sözümüzü tutacak, yuvasına kavuşmayan tek bir kardeşimizi on bir ilimizde bırakmayacağız. Değerli arkadaşlar, hep söylediğimiz gibi on bir ilimizde çok kapsamlı bir şehircilik stratejisi yürütüyoruz.
Hatay'dan Adıyaman'a, Malatya'dan Kahramanmaraş'a kadar tüm şehirlerimize, ilçelerimize bir yandan konut üretimlerini yaparken diğer yandan da şehrimizin, vatandaşımızın ihtiyacı olan altyapı hizmetlerine odaklanıyoruz. Kentlerimizi tarihiyle, kültürüyle yeniden ayağa kalkması için bu proje çerçevesinde mücadele ediyor ve hassasiyetle bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu manada bütün ekipçe, bütün arkadaşlarımızca on bir ilde şehrimizde emin olun girilmedik, sokak bırakmadık. Şehirlerimizin ticaretine, istihdamına, üretimine güç verecek her adımı bir saniye bile beklemeden atıyoruz.